Yıllardır oynuyoruz E F L klan olarak ama sen Sirius olmana rağmen seni bayağıdır izliyoruz, seviyoruz. E, hatta dün ben kendi itemi alırken de dedik e, Cem'e de soktururuz dedik. O hem sever böyle şeyleri hem de tanıtımını manıtımını da güzel yapar dedik.
Vallahi.
Ondan sana şimdi yayın açınca direkt görünce dedim bir yazayım.
Artı beşe basılmış bile.
Cem oturunca şeyi değişiyor, ona bak.
Vay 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 vay.
E, C'ye basınca dikenleri çıkıyor kalkanın.
Oğlum çok iyiymiş lan. Dur bir efekt açayım bakayım.
Ya biz almasak bile başkası alsaydı da hayırlı olsun ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim, bedavaya almışsınız.
Yani güzel fiyat ama dediğim gibi adamlar da arkadaşlarımız altı kişi çıkarmışlar. Onlar da güzel payladılar. Ee, diyorum ya, düşmanlar çok, kıskanan çok oldu. Böyle fiyatı öldürmeye çalıştılar. Yok E F L almış falan tarzı filan filan. Yani kıskançlığa gerek yok.
Yeni.
Kim alsa hayırlı olsun diyecektik. Biz bir de böyle ticaret yapan ya da böyle farm koşturan, para ihtiyacı olan insanlar da deriz. Bunu P K için, yani serverda güzel bir presimize şey yapmak için aldık.
Vallahi çok güzel item. Hayırlısı olsun diyelim. Şey de güzel.
Evet, teşekkür ederiz.
Ne derler? Ee, görüntüsü de güzel. Artı beş basmayı düşünüyor musunuz peki? Bir süre kullanırsınız herhalde.
Kanka artı altıya yok. Direkt basılacak artı altı logosla artı yedi de büyük ihtimal yüzde yüz de gidecek. Artı yedi yaparsak yine seni de sokarız girmek istersen.
Değil mi?
Bakarsın keyfine göre.
Yok abi, o, o şeyi ben almam. O, o, o riski ben almam. Bir şey olur, bir şey olur.
Yok ya, ne olacak? Canımız sağ olsun. Ya bu, bu çar normalde full ama bu çarın e, ya- bir tane daha presti var.
Aha.
Sadece bir kalkan olarak bıraktık bunu. Normalde bu çar full. Full artı full artı. Böyle bak aldık, bakalım hayırlısı nasıl olacak, nasıl edecek.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Char var mı hiç tanıdık bir damage testi yapabilecek? Onu bir denesek.
Bir var da bakalım bir saniye.
Bir arenaya geçsek. Var mı tanıdık biri?
Hemen bizim şu var var dur.
Defansı kaç kanka? Defansı kaç? Defansı dört yüz elli dört.
Yani T S'den hemen sana yönlendireyim.
Crest'i yakabilir miyiz direkt Ambir'de? Abi çok iyi, artı beş baksana. Çok iyi.
Zaten sen e, he şey
Char'ın define bakalım. bin üç yüz. Ama Char D B ya. Char C C değil. Kanka Char'ın defansı bin üç yüz doksan üç de S C yok şu an. Ne var? yedi trial set var. Akara Lego var. Full de değil yani Char. Akara Lily var. S S E var. Iron Belt var. Ama kalkan kalkan yani. İtemleri göstereceğim demiş.
Cem S C basmak istersen bas, sıkıntı yok.
Yok yok. Benim derdim şeye bakalım ya. Damage'e bakalım. Aslında bir tane D S olsa
Cem bu arada bu item e, bana göre Priest'ten çok e, T P magelere çok sağlam yapacak gibime geliyor benim.
sanki daha iyiymiş gibi. Değil mi? S T R istemediği için.
Evet, daha canavar olacak. Evet.
Abi Quest'le yedi yüz sekiz yüz arası vuruyor bak. yedi yüz sekiz yüz arası vuruyor. Evet, Quest'in antisi daha iyi. Bak sekiz yüz yedi yüz arası vuruyor. Bunu taktım tekrar. Vur abi bir daha.
Ama e, artı altı artı yedi olunca da antiler otuza falan çıktı mı da bu item felak zaten artı altı olunca felaket artıyor.
Evet artıyor, bayağı artıyor. Ha.
Değil mi? Artı yediyi hiç düşünemiyorum yani.
Evet abi hangisi daha iyi? Bir şey anlayamazsın. Evet evet o da doğru. Artı beş abi normal.
Düşünsene artı beşi artı dokuz D S'yi hiç ediyor ya. Daha bu item artı beş ne demek? Zaten bu item böyle kal- kalmayacak yani. Her alan kişi bunu en kötü artı yediye sürecek zaten.
Kalkan daha iyi sanki ya.
Belki bu manyaklık çılgınlık yapıp sekize de gidebilir.
Bir de bir de galiba bildiğim kadarıyla bu şeyde e, artı altıda değil artı yedide çok artıyor. otuza otuz beş oluyor antileri galiba.
Bakalım. Evet.
yirmi beşe otuz mu oluyor? otuz otuz beş mi ne oluyor? Öyle bir şey. Öyle bir şey oluyor galiba. yedi olmadan Quest'in yanına yaklaşamaz. Bak. Bir de Quest de var abi.
Artı altıda yirmi üç oluyor. Defleri direkt yirmi üç oluyor. Artı yedi de direkt otuz oluyor olması lazım. Bakayım. Aynen. Artı yedi de direkt otuz oluyor. Sadece Dagger yirmi üç oluyor.
Artı yedide otuz oluyor değil mi?
Artı yedisi yani felaket olur ya.
Evet.
Bir de dört yüz doksan dört defans ne demek?
Sport Club bir tek abi daha iyi bence.
Redli falan olsa
Neden daha iyi biliyor musun? Ben sana söyleyeyim daha iyi. Her türlü daha iyi. Daha bu item artı beş abi. Daha bu item artı beş. Vallahi Quest'ten daha iyi. Bak şu an damage'ler neredeyse kafa kafaya Quest'le.
ya bu itemi re, re, yani bu itemi rep üç yapacağım. beş yüz dört defans veriyor.
Vallahi.
Hem orada hoş duruyor. Defans beş yüzün üstünde. Hem de e, Dagger'lar Megger'lar hepsine otuz bir veriyor.
Bak. Bak sekiz yüz sekiz yüz vuruyor.
otuz bir biraz gıcık oldu ama.
Yani şu an artı beş olmasına rağmen Quest'le kafa kafaya.
Aynen öyle.
Hatta daha iyi sanki. Bit bir çıtır daha iyi gibi. Ya aynı bak sekiz yüzler var aynı. Aynı vuruyor abi. Damage, damage yerken bir de bir aşağı yukarı kalkıyor iniyor baksana bir değişik.
<laughs> Ya item zaten çok hoş duruyor. Oynaması, kıpırdaması, gözünün açılıp kalkması, oturduğunda kalktığında dikenlerin çıkması falan.
<laughs> Kıpırdaması oynaması çok iyi.
İtemi güzel yapmışlar ya. Bir de buna Adamant gibi artı de patlama özelliği falan olsaydı daha şahane olurdu.
Öyle şeyler gelmeyecek galiba bu şeye.
Fiyatı evet bence de gelmeyecek.
Düşüren düş, düşüren arkadaşlardan satın almış abi arkadaşlar. Ama e, şu an artı beş bizim şu anki damage testimize göre artı beş e, Black Tortoise yeni kalkan artı yedi Quest ile kafa kafaya gibi damage olarak, ama dagger antisi var.
Ama
yirmi bir dagger antisi var. Yani bunu artı yedi yaptığın zaman e, yedi Quest'i sollayacak. Bir de bir bakayım, dur bir bakayım trade'den.
bu, bu item bugün ya da yarın zaten kesin artı yedi olacak. Yani hiçbir türlü riske alınmadan yüzde yüz artı artı gidecek yani bu item.
Hadi bakalım.
Başka türlü zaten böyle değerli iteme Trina'yla falan e, çok zor. Kumar olur.
Abi artı yediye bastığın zaman anti direkt otuza çıkıyor. yirmi birden otuza çıkıyor.
Rules yaz kanka.
Yani aradaki şey çok fazla.
Aynen.
Anti farkı çok fazla.
Değil mi? Artı üç rep'e getirsene Cem. Artı üç rep.
Bir dakika. Bak şu ankinden dokuz anti alıyor abi. dokuz anti kırk def alıyor. O zaman quest'i mahveder bu. Web üç reblere getirelim.
Yo, şey, e, şeyden item, bu itemden rep üçe bak.
Öyle yapayım, öyle yapayım. Ya bu çık şuradan.
Direkt beş yüzün üstünde zaten şeyi çıkıyor. Defansı çıkıyor.
Oğlum bu rebi niye açmıyor? Heh. Evet. Artı sekize bile gerek yok yani.
Aynen öyle.
Vallahi çok iyi. Defi daha ne artacak abi? Safır hoş geldin. D D daha az artıyor diğerlerine göre.
Ya diyorum ya, illa adamın klanını alması değil.
Ama yani üf.
Kim alırsa alsın hayırlı olsun. Çok güzel item. Çıkaran arkadaşlar da nimetini aldı.
Rezistans.
Onlar da e, server'a yeni başlamışlar.
yirmi yirmi yirmi.
Yani eski serverlarda oynayıp bu serverda yeni başlayıp ilk kesmelerinde mi ikinci turlarında falan çıkmış.
Abi rezistans da var ki. Kısmet işte bu ya.
Aynen adamların kısmetinde varmış.
Tamamen kısmet. <laughs> Anton yapsana diyor.
Biz de tanıdık oldukları için fiyatlar çok teklif geldi. elli beşten başlandı zaten açılış. yetmiş beş, seksen, doksana doğru gitti.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Biz dedik yani yabancı almasın, biz alalım. Bize bıraktılar. Sağ olsunlar. Onlar da dinliyorsa, duyuyorsa.
Vallahi bir de bak Quest'te on dört e, şey var. Rezistans var. Bu artı beş olmasına rağmen yirmi rezistansları. Bir de rezistans artı, artısı var. Poison rezistansı da var. Server'da birçok Dagger, Spear hepsi Poison. G B mi? seksen G B gitmiş. İtemler, itemler yüksek değil abi.
Aynen öyle. Ya bir de artı do- Cem artı dokuz D S'nin fiyatı olmuş zaten altı buçuk yedi milyar.
Bu char tabi tabi. Ona düşündüğün zaman bedavaya aldınız.
Yani şu item, e, seksen G B'ye geldi, yedi buçuk milyara falan gelmiş oluyor.
seksen yedi bin beş yüz T L'ye gitmiş bedava.
<laughs> Yani güzel. Güzel item.
Yani bu char'ın full artı full olduğunu düşündüğün zaman bu char damage yemez kolay kolay. Bir de bu kalkanın artı yedi olduğunu düşündüğünde, ama arkadaşlar server altar.
Evet.
Altarda
Ya normalde itemin ne kadar alındığı falan söylenmeyecekti ama işte yayında dün, e, evet, yayında çok, e, aç.
mele çok fazla yok bildiğim kadarıyla. Yayında <laughs> gitmiştir artık. Ya şimdi şöyle bir şey var biliyorsunuz, bir de Quest kalkanın sıkıntısı şu. E, asas geldiği zaman D S takmak zorunda kalıyorsun. O yüzden Quest'le kıyasladığın zaman çok farklı.
Evet.
Her türlü tek kalkan tak geç.
Evet, aynen.
Şu artı yedi olduğu zaman kalkan değiştirmene gerek yok.
Aynen öyle. Çık istiyorsan bir, bir P K'ya.
Şu artı yedi olunca kalkan değiştirmene gerek yok. Ben yapamam.
Bir bu Oğuz'a bir
Yok canım, rezil yok. Ağlarız burada bak. Yerlere yatarız gülmekten.
Ama çok iyi yani valla.
Seni öldürtmeyiz ya. T P Mage falan girer.
Asas yok mu ya? Bir tane asas yok mu? Bir de asasla dagger, dagger deneyelim.
Bakayım bir saniye.
Abi dagger yirmi bir def var.
Kanka asaslar hepsi
Sen ne diyorsun? yirmi bir dagger anti ne demek? Kim diyor abi bu quest daha iyi diye? Gözünü seveyim. Kim quest daha iyi diyor?
bizim asasların hepsi işte de yayından dinleye sağlam asas player falan varsa buyursun gelsin.
Ne çok oynama bin iki yüz ekip var. Vallahi bir asas varsa dagger'lı. Yani yirmi anti def var. Baksana. Sen artı sekiz şeyde on beş falan var galiba D S'de.
Aynen öyle. Evet, evet.
Artı dokuz D S'de kaç var? Utku yayındaydı. Utku artı dokuz D S'de kaç anti var? Dagger. Yok yok.
Bakalım bu yüzden.
Quest damage olarak şu an kafa kafaya ama bu daha artı beş abi. Yoktu, tekrar tak.
Chat'te şey yazmışlar. Bu kalkana nerf gelmezse falan diye de nerf gelme gibi bir durum yok. Şimdi adam buna para vermiş, e, milyarlar yatırmış.
Abi bin yüz seksen bir
E adamın hakkı ne olacak yani? Ne kadar alındığı falan. Böyle bir anda he, yeni çıkan bir item nerf yer diyeceğim de bu item artık nerf yeme gibi bir durumun olacağını düşünmüyorum ben.
bin altmış beş. Evet abi. Hadi bakalım bir tane daha deneyelim.
Öyle bir şey olamaz yani.
Şimdi de bunu taktık. Bakalım kaç gelecek. Hoş geldiniz abi. Reklam yerinde sekiz yüz abi. Yani iki yüz düşürüyor Spike'da. Gayet güzel.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.